Hadi. Yok başka hayal.
Aynı ben değilim. Sen gittin gideli, yaşamaktan başka. Zaten ben aldandım, inanmadım aşka.
Aa.
Ben değilim. Sen gittin gideli, yaşamaktan başka.
Bilmiyorum,
Sana neler
ne yazmış?
Ebru şöyle dedi: Arif aşkım çıktınız mı yola, gitmeden görüşseydik hayatım ve kupa emojisi gönderdi. Yanıtlamak istiyor musun?
Ya yürü git be. <laughs> Ya yalanlara bakma.
Tamam.
Vallahi Ebru diye biri tanımıyor bile birbirinden kapı. Ebu bir Bekir olurdu. Ebu olurdu. Arkadaşım var Ebu diye. Bak ya.
Dalga mı geçiyorsun?
Lan saçma saçma konuşma. Yok öyle bir şey.
Dalga mı geçiyor?
Ya ne dalgası bak salak salak konuşma. Vallahi yok öyle bir şey. Gir bak. Ya bak Instagram'a bak, Ebru diye bir kimse yok bende.
Ebru yazıyor. Al numarası da var. Ya dalga mı geçiyorsun aşkım?
Ya saçma saçma konuşma. Vallahi dalga geçmiyorum.
Hanife bir dur ya.
Ya abla mesaj geldi.
Ama gerçekten öyle bir şey yok.
Ya nasıl yok? Mesaj gelmiş.
Ya bir ya Atilla abi kafayı öyle bir şey olsa da <laughs> Atilla abi de şuna bak.
Hayır şu an haksız mıyım?
Şu an açış yok, ben, ben de şok.
Dalga mı geçiyorsun?
Lan öyle bir şey yok ki. Ne yazmış? Aç. Kimsin yaz. Yazsana kimsin diye. Saçma saçma konuşma ki, arasana. Görüntülü ara. Vallahi tanımıyorum öyle biri. Birimiz arkadaşlardan biri giderken numaramı değiştirdi büyük ihtimalle. Vallahi biri numaramı değiştirmiş, şey yapmıştır. Bizim ya Ebu Bekir'dir ki Ebu Bekir diyorum ya bizim çocuklardır. Sanayideki ya da başkasıdır. Vallahi öyle bir şey yok ya.
Niye gülüyorsun?
Yok çünkü böyle bir şey, o yüzden. Lan iyi misin?
Ya çek sağ, sağ, sağ bir yere çek ya.
Lan yok öyle bir şey vallahi, arasana.
Ya salak salak konuşma, çek sağ ya.
Arasana, iyi değilsin ha.
Ya boş konuş, çek sağ.
Arasana. Arasana. Ya saçma saçma konuşma, bir daha ağlıyorsun.
Hanife.
Ya arasana.
Ya saçmalama Arif öyle bir şey yapmaz ya.
Mesaj geldi.
Arkadaşlarından biridir ya. İyi misin?
Ya ara bir bakayım ne olacak.
İyi değilsiniz ya. Yok öyle bir şey, saçma saçma konuşma. Ne yazmış?
Aşk Arif aşkım çıktığını Arif yazmaz bir kere. Aşkım çıktığınız
Ha Arif yazmaz. Demek ki böyle bir şey var Yani.
yok öyle bir şey olsa. Lan Arif yazmaz direkt aşkım ne şey yapıyor. Böyle bir şey yok.
Ya git işine ya.
Görürsün.
Ben hep diyordum ki insanlara Arif yapmaz.
Lan saçma saçma konuşma. Ağlıyorsun bir de, iyi değilsin lan sen.
Tamam tamam devam edelim hadi.
Elim ayağım titriyor ya.
Tamam tamam hadi.
Abi dur kim ona bakalım hiç yoktan.
Tamam devam edelim bir şey yaparız ya.
Ya Hanife. Sen bir devam edelim.
Dur dur kim ona bakayım bir onu, onu bilelim bari. Ben de böyle biri de kayıtlı değil. Lan vallahi bir kayıtlı da değil. Niye ağlıyorsun ya? Lan dur arıyorum arıyorum dur.
Lan fotoğraf ne?
Bu benim fotoğrafım abi.
Fotoğrafını da koyardın şimdi sen. Şaka!
Saçma ha.
Arif tamam.
Ya yürüyün gidin ya. Sizi yolun
Arif'in
O ne oğlum, ağlamayı nasıl becerdi ya?
ya abi ya.
Ne kadar iyi oyuncuyum.
Ulan ağlayana kadar şaka sanıyordum. Ağladıktan sonra ciddi sandım.
<laughs> Aşkım.
Camı falan atsana ya. Yürü git ya.
İyi terledi terledi.
Ama ama Arif'i tebrik ederim.
Ya yürü git.